Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. A Y T Matematik kampımızda dolu dizgin devam ediyoruz ki e, daha birinci fasikülde olabiliriz. Olsun. Yolumuz uzun da olabilir. Belki fonksiyonlara çıktığımız bu yolda önümüzde çok daha fasikül bitireceğiz. Bütün A Y T matematiği birlikte bitirecek olabiliriz ama adım adım tane tane bu işi hakkını vere vere. Hani emek vermeden ekmek alamazsın ya. Emeği vereceğiz. Karşısında biz ekmek değil. Biz o kapısından, o üniversitenin kapısından zrank diye girmek istiyoruz. Hem de istediğimiz bölümünden. Yoksa var üniversite kazanılır ama istediğim bölümü kazanmak için emek sarf etmek gerekiyor. on ikinci dersteyiz. Fonksiyonlarda, grafiklerdeyiz. En önemli yerdeyiz. Hani fonksiyonlarla adeta dans edeceğiz. Evet, hazır mısın benimle dansa? O zaman eşlik eder misin bana? Neyim olur musun derlerdi ya. Partnerim olur musun? O zaman gönder gelsin hocam diyorum. Aa, beraber dans ediyoruz hem de fonksiyonlarda. Fonksiyonların on ikinci dersinde. Ya bırak ya, müziğin sesini duymayanlar bizim gibi dans edenleri deli derlermiş. Varsın desinler. Sen aldığın tada bakacaksın hayattan, dersten. Fonksiyonlarda uygulamalar. Evet, fonksiyonlarda uygulamalar ama grafik uygulamaları bunlar. Ben sana doğrusal fonksiyonu daha öncesinde anlattım. Dedim ki ax artı b biçimindeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon denir. Bunların bazı soru tipleri var. Onları çözeceğiz bugün seninle. Arkasından da fonksiyonun köklerinden bahsedeceğim. Yukarıdaki doğrusal grafikler, burada konu anlatımı yok, ben anlatacağım. Direkt soru üstünden. A ve B ağaçlarının zamana bağlı boylarındaki değişimi gösteriyor. Kaç, buna göre kaç yıl sonra boyları eşit olur? Hani buna göre kaç yıl sonra boyları eşit olur demek, bu grafikleri çizdiğimizde acaba bu grafikler nerede, hangi yılda kesişiyorlar demek ki bunu bulmaktır hedef. Özünde analitik geometri. Ama gel gelelim bunu fonksiyonlarla halledeceksen eğer F ve G fonksiyonu olarak adlandıralım. B'ninkini G, F'ninkini A fonksiyonu olarak adlandırdım. Doğrusal fonksiyon dediğine göre Fx fonksiyonu neye benzemek zorunda? Ax artı B'ye benzemek zorunda. Sen söyledin hocam. Peki A fonksiyonunun geçtiği noktaları bilirsem ben bu doğrusal fonksiyonun denklemini tabii ki bulabilirim. Çok bahsettik bunlardan. dörde dört, sıfıra sıfır. Ya bir dakika, birinci açıortay doğrusu değil mi bu? Hiç lafı eğmeden, bükmeden, uzatmadan. Fx eşittir x. Hani birinci açıortay doğrusunun denklemi Fx eşittir x'ti ya. O zaman Fx eşittir x. Pardon, y eşittir x'ti. Burada da Fx eşittir x oldu. Güzel, anladık. Peki devam ediyorum. Geçtiği iki noktayı buluyorum g fonksiyonunun. Normalde g fonksiyonu için yazacağım denklem neye benzemek zorunda? Yine ax artı b şeklinde bir denklem olmak zorunda. Burada biz hangi noktalardan geçtiğimize bakıyoruz. sıfıra altı noktası, dörde yedi noktası. Hadi gel yazalım. sıfıra altı noktası, dörde yedi noktası. sıfıra altıyı bir vereyim. Sanki o kolaylık sağlıyor. Bu arada artık burayı y olarak alabilirim. Y eşittir. X yerine bu arada altı verecekmişim. Y yerine özür dilerim altı verdim. X yerine sıfır verdim. B'yi bulacağım. B'nin cevabı eşittir altıdır. Geldim buraya. Dedim ki gx fonksiyonu hocam ax artı altıya eşitmiş. Şimdi dörde yediyi verelim bakalım.
Biz y yerine yedi, x yerine dört verdik. dört a artı altı aldık, bunu karşıya attık. bir kaldı. bir eşitse dört a'ya, a eşittir bir bölü dörde. Benim artık g fonksiyonum da hazır. Gx fonksiyonu eşittir diyorum. X bölü dört artı altı. Sanırım bu da oldu. Var mı bir sıkıntı? dört x bölü dört artı altı. Güzel. Burada da bir sıkıntı yok. Güzel. Ben ne istiyorum? Ben bunların kaç yıl sonra boylarının eşit olduğunu istiyorum. Bizim boy dediğimiz yer y ekseni. Kısaca fx'in değeri ya da gx'in değeri. Ben bunların eşit olduğu anı, eşit olduğundaki x değerini merak ediyorum. Ya işin mantığına ermeye başladın mı diyorsun ki ya çok mantıklı bunların cevapları. Sen bunların değerlerini birbirine eşitle. X'i buradan çek bana, bitirelim soruyu beraber, değil mi? Burada ne kaldı? üç x bölü dört kaça eşit? altıya eşit. Cırt sana cırt sana, burada kaldı iki. İçler dışlar çarpımı yaptım. Artık cevabı bulma zamanı. X eşittir sekiz dedim. sekiz yıl sonradır dedim, vurdum cevabı efendim. Daha ilk sorudan. Bol bol uğraştık ama çok güzel. Çok güzel sorularım var sana. Sen gel bakayım. Yani illa kesişeceği noktayı sormayabilirim ben sana. Yukarıda grafikte tohum iken ekilmiş A ve B bitkilerinin boylarının zamana göre bağlı değişimini verdik. Buna göre A ve B bitkileri arasındaki boylar farkını soralım bu sefer. Ne zaman yüz seksen santim olur? Hangi yılda, kaçıncı yılda yüz seksen santim farka ulaşırız? Ya bu soruların standartıdır. Farklı yollardan da çözülebilir ama bu en garanti yoldur. F ve G fonksiyonu diyorsun. Bunlar doğrusal ilerliyorlar. Fx eşittir ax artı b adı altında adlandırdım. Geçtiği noktaları hemen yazdım yine bak. sıfıra sıfır, dörde kırk sekiz. dörde kırk sekiz. Ey güzel arkadaşım, sıfıra sıfır noktasından geçiyorsa b değeri sıfırdır. Analitik geometri bilsen bunları anlatmak o kadar kolay ki sana. Gün gelecek onu da öğreneceğiz. Bir kere fonksiyonumuz buna benzeyecek. X yerine ne yazacağım? dört yazacağım. Y yerine ne yazacağım? kırk sekiz yazacağım. Yazalım, kırk sekiz eşittir dört tane A'ya. A eşittir buradan ne geldi? on iki geldi. O zaman fx fonksiyonu on iki x'tir dedim. Noktayı koydum burada. Tamam mı? Buradan yana bir sıkıntımız yok herhalde. Geldim gx fonksiyonuna. Gx eşittir ax artı b olsun. Tamamdır hocam. Geçtiği noktaya bakıyorsun. sıfıra sıfır noktası. Takip et beni. Uyuma yalnız. Uyumuyoruz. Devam ediyoruz efendim. altıya on sekiz dedim ben de buraya. Galiba bir problem yok. E sıfıra sıfır b'yi yok ediyordu. Y yerine on sekiz, A yerine pardon X yerine altı yazdım. Şuradan da A'yı çekmeye çalışıyorum. Hop dedim ki A değeri de buradan üçtür. Al sana Gx fonksiyonu eşittir üç x'tir. Ben istiyorum ki bunlar arasındaki boylar farkı yüz seksen santim olsun. Kim daha hızlı uzuyor? F daha hızlı uzuyor yukarıda. G, F'den G'yi çıkar diyor. F X'ten Gx'i çıkaralım diyor. Cevap kaça eşit olsun? yüz seksen santime. Kaçıncı yıl onu bulacağız. Yılı gösteren şey x değeri midir? X değeridir. Ben x'e odaklanıyorum.
Nasıl mantıklı, nasıl güzel, nasıl keyif verici. Yani mantığına yatınca nasıl da anlıyorsun soruyu, öyle değil mi? Yani bilmiyorum, ben de öyle oluyor en azından. F fonksiyonu neydi? on iki tane x'te eksi. Sende de öyle olacak. Sende de öyle olacak. Yok öyle tek taraflı. on ikiden üç çıktı. dokuz x kaldı. dokuz x eğer yüz seksene eşitse her tarafı dokuza böldüğümde x eşittir kaç çıkacaktır? yirmi yıl çıkacaktır. Hay maşallah diyorum. yirmi yıl sonra yüz seksen santim olur aradaki fark. Yetmez. Gel bir tane daha çözelim. Bu sefer denklem buldurayım ben sana. Ses, görüntü problem yok. Yola devam. Çok uzun bir ders olmayacak. on üç sayfa ama gel gelelim benim anlatışım uzun. Ben ne yapayım? İlla böyle ayrıntıya girmem lazım. Lak lak da yapmayacağım ha. Tamam, arada yaptığım doğrudur. <laughs> Ama bugün yok. Bugün direkt anlatacağım ben sana. Yukarıda başlangıç noktası t eşittir sıfır için. Buradan başlıyor t'nin sıfır olduğu yer. altmış derece olan bir cismin ka- katılaşması sırasında maddenin soğumasının değişimini veren grafik budur. Bu grafiğin fonksiyonu nedir? Fonksiyonun denklemini oluştur diyor. Bana denklemin önce noktalarını bul. sıfıra altmış. Bu noktayı yaz. üçe otuz. Belli ki azıcık uğraşacağız. Diyelim ki o fonksiyonun adı fx olsun. Ve bu fx fonksiyonunun ax artı b'si olsun. sıfıra altmışı sağlayacak. Burası altmış iken x değeri kaç olacak? sıfır. altmış eşittir ne çıktı? B çıktı. O zaman fonksiyon bir kez daha yazıldı. Fx eşittir ax artı altmış oldu. Ben kimi istiyorum şimdi? A'yı bulmak istiyorum. üçe otuz bunu sağlıyor. otuzu buraya yazacaksın. üçü x'e vereceksin. Ne oldu denklem? otuz, üç a, üç a olacak hocam o. üç a artı altmış oldu. altmışı karşıya attım. Eksi otuz. Eksi otuz üç tane a'ya eşitse a'nın değeri nedir? Eksi ondur. Artık fonksiyonun değerini bulma vakti. Fx fonksiyonu eşittir dedim. A yerine eksi on yazdım. Eksi on x artı altmış var mı diye seçeneklerde bakarken galiba bir tur düzenleme istiyor bu arkadaş bizden. altmış eksi on x'tir dedim. Baktım seçeneklere, vurdum cevabı Edirne'ye. Dedim ki bir soru daha bitti. Geçmiş olsun efendim. Bir tık daha, bir tık daha yaparız, yaparız. Gel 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 gel. Biraz da seninle ilgili bir soru olsun. Yani soru falan çözelim mi? Soru çözüyorsun, dakika tutuyorsun. Bakma buradaki arkadaşın yavaş çözdüğüne. Belki problem sorusudur <laughs> gerçi. yirmi dakikada beş soru, elli dakikada sadece on soru çözen arkadaşlar varmış. Olabilir. Zamanla hızlanacaklardır belki. Yukarıdaki grafik iki öğrencinin çözdükleri soru sayısının zamana göre grafiğini veriyor. Kaç dakika sonra iki öğrencinin çözdüğü soru sayısının toplamının yüz seksen olduğunu sordum. Ben yine noktalara bakacağım. Geçtiği noktalara bakıyoruz güzel arkadaşım. Bir kere ikisi için de sıfıra sıfır noktası var mı? Var. Yani sen fx fonksiyonunu yazarken ax artı b'de sıfıra sıfırdan geçiyorsa b değeri yok. Ya da gx fonksiyonunda ax artı b'de çat bu yok. Aslında b demeyelim, harfler karışıyor, aklınızda olabilir. Yani buna c desek ona da d diyelim. C x d desek, d'yi kapatsak. Bu şekildeki ifadede kaç dakika sonra iki öğrencinin çözdüğü soruların toplamının yüz seksen olduğunu bulacağım. Benim önce a'yı bulmam gerekiyor. A'yı bulmam için bir tane geçtiği nokta lazım. Şuradan geçiyormuş, o noktadan geçmiyor. Ben saçmalamışım orada. yirmiye beş. Gel yerine yazalım.
Şu arkadaş beş, A yerine yirmi yazıyorum. Daha doğrusu x yerine yirmi yazıyorum. A'yı bulmaya çalışıyorum. Sadeleştirdiğimde A bir bölü dört geldi. Benim fx fonksiyonum x bölü dört çıktı. Bu cepte. At kenara dursun. Şimdi gel g'ye geçelim. G fonksiyonunun geçtiği noktaya bakıyorum. ona elli değil. İlla orada bir karışacak ya benim kafa. elliye on yazıyorum. Şimdi düzelttim. Dedim ki şurada on yazacaksın. Şuradaki x'e de elli yazacaksın. elli tane c olacak. Sıfırlar birbirini götürdü. C eşittir bir bölü beş oldu. Ben buradan gx fonksiyonumu yazabilirim. Gx fonksiyonu eşittir x bölü beş. Her şey tas tamam tamamdır. Ben yüz seksen toplam soru sayısının yüz seksen olmasını istiyorum. Bana toplam soru sayısı verilmiş. Bunu bunu toplamışlar, yüz seksen olsun diyorlar. E toplarız. Fx'e Gx'i topladık. Soru sayıları toplamı kaç olsun? yüz seksen. E güzel. E bana diyor kaç dakika lazımdır bunun için? Dakika dediğim şey x'ti. Bak burada yazıyor. X ekseni olduğu için x'ti. Ben x'i bulacağım. Fx x bölü dörttü. Gx x bölü beşti. Toplam eşittir yüz seksen olacak. Kaçla? beşte. Kaçla? dörtle. beş dört dokuz x. dört kere beş yirmi. Eşittir kaç? yüz seksen. Cırt sana bir, cırt sana yirmi. Ben buradan x'i bulurum. iki kere iki dörtten x eşittir dört yüzdür. Seçeneklerden vurdum cevabı Denizli'ye. Bir sorunun daha sonuna geldik. Sanırım bunlardan bu kadar yeter. Şimdi asıl dans yerine geldik. Grafikle dans demek, hatta seni A Y T matematikte limite geldiğimiz gün uyan, türeve geldiğimiz gün uyan, parabole geldiğimiz gün en çok ilgilendirecek noktaya geldik. Grafik okumayı bilirsen sen rahat edersin. Grafik okursan limit, türev, integral senin karşında duramaz. İntegralde de çok kullanacağız. Ama asıl türevdedir bunun noktası. Hatta anlatacaklarım arasında önümüzdeki dersten itibaren sana çaktırmadan türevin tanımını vereceğim. Hiç türev lafını falan da kullanmayacağım ama gün gelecek türeve geçtiğimizde diyeceksin. Hocam sen bana türevi o gün öğretmişsin. Öğrettik ya. Ne sandın sen? Hay maşallah, işte o yüzden heyecanlanıyorum. Bir türev anlatacağız sana. Bir türev anlatacağız. Kim demiş zor diye. Çatır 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 çözülecek o sorular mis gibi. Gelsin. yirmi beşinci bölüm fonksiyonlarda uygulamalar. Eksenleri kestiği noktalar. Önce ondan bir bahsedelim. Y eşittir fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalar y'ye sıfır verirsen bulursun. Bu denklemin köklerine biz x ekseninin kestiği noktaları bulabiliyoruz. Anlaştık mı? Y'si sıfır olan yer. Ya x eksenini kestiği nokta demek grafiğin gerçekten x eksenini kestiği noktalara bakıyorsun. Bu noktalarda fx'in cevabı neye eşittir? Sıfırdır. O yüzden y'ye sıfır verince bulduğun x'ler x eksenini kesen noktalar oluyor. Cümleyi güzel bağladım ama. Şimdi Y eşittir fx fonksiyonunun y eksenini kestiği noktaları bulmak istiyorsun. Yani grafik böyle gidiyor. Y eksenini burada kesiyor. Bu noktanın koordinatında sıfıra soru işareti, y'yi bilmiyorum ya. Hatta direkt y yazalım biz buraya. Y. X'e sıfır verirsen nesini bulursun? Y'sini bulursun. Bunun için fonksiyonu nasıl yazman lazım? X yerine sıfır yazdım. Hop bana kimi verdi? Y'yi verdi diyeceksin. Anlaştık mı? Arkadaş hani az önce şundan bahsettik. X yerine y yerine sıfır verince denklemin köklerini buluyoruz. Fx eşittir sıfırın kökleri. Fx eşittir sıfırın kökleri ne demekmiş? X eksenini kestiği noktalar demektir. Fonksiyonun, fonksiyonun sıfırları, sıfırları dediğimde de biz aynı şeyi bulacağız. Bazı sorularda fonksiyonun sıfırları derler. Hiç söylemezler. Fx fonksiyonu, pardon, fx fonksiyonunun kökleri demezler. Demezler. Ama şöyle derler. F'nin sıfırları. F'nin sıfırları dediğinde tak diye kafada bir anda belirecek. Diyeceksin ki F'nin sıfırları demek Fx'in sıfır olduğu noktalar. Soruda iyice halledeceğiz. Biliyorum kafanda belki birkaç soru işareti var. Ama soru içerisinde çözdükçe oldu Mehmet Hocam dedirtmek istiyorum sana. Hakkını vere vere alın teriyle. Gerekirse şurada dirsekler çürüyecek, eller yamulacak parmak tutmaktan kalem. Ama bitecek bu iş. Öğrenip kalkacağız bu masadan. O yüzden dedik öğren bitsin diye. Grafik var. Bu böyle konu anlatım sayfası gibi düşün. Fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalar. Fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalar bunlardır. A, B, C. Bunlar fonksiyonun sıfırlarıdır. Niye öyle deniyor? Sen A, F'de x yerine A verirsen fonksiyon sıfır geliyor. F'de x yerine B verirsen fonksiyon sıfır geliyor. F'de x yerine C yazarsan fonksiyon sıfır geliyor. Ya da Fx eşittir sıfır fonksiyonunun kökleridir bu değerler. Tamam. X eksen, bir dakika. Şurası da y eksenini olacak. Yazmamışım. Fx fonksiyonunun y eksenini kestiği noktalar demek. Bak tam burasıdır. Y eksenini nerede kesiyor? Sadece D noktasında kesiyor. Nasıl bulursun? X'ine sıfır verirsin. Böylelikle fonksiyonun D nokta y eksenini kestiği noktayı bulursun. Oldu mu gençlik? Hocam sayı yok olmadı sanki. Tabii ki sayıyla çözeceğiz önce bir de örneğimizi. Şimdi bu kitapta çok güzel bir konu anlatım sorusu var. Bazen atlıyor musunuz? Duydum bunları. Hocam bunları atlıyorum ben. Olur mu ya? Sadece testleri çözülür mü? Oradaki çözümlü soruları da çözeceksin. Bakacaksın nasıl çözmüş. Artı böyle bir pekiştirme kısmı var. Bu pekiştirmedeki soruları da çözeceğiz. Yukarıdaki grafikte f fonksiyonuna aittir. Fx eğrisi ile ilgili bilgilerden doğru yanlış olanları yazar mısın demiş. Yazalım. X ekseninin beş noktada kes, x eksenini beş noktada kesmiştir. Bakalım. Şurası bir. Şurası iki. Şurası üç. Hocam neresi beş ya? Bak bu noktalarda teğettir. Teğet noktalar sadece tek bir yerden kesti demektir. X eksenine teğet demek tek bir noktada kesti demektir. Yanlış anlaşılma da olmasın. Toplamda üç nokta olmalıydı. Birinci madde yanlış elendi.
Y eksenini kestiği nokta eksi ikiye sıfırdır. Bu noktanın koordinatında x değeri sıfırdır. Belli ki y değeri eksi iki çıkıyor. Bravo diyorum. Sen doğru söylüyorsun. Üçüncü madde. X eşittir eksi üç ve x eşittir dört noktalarını da x eksenine teğettir. X eşittir eksi üç, şuradan bahsediyor. Şurayı bir silelim. X eşittir eksi üç ve x eşittir dört. Evet gerçekten az önce sen de söyledin hocam. Teğettir demek tek bir noktada dokunup yoluna devam etmek demektir. Teğet bakın tek noktada dokunup devam ediyor. Kesip geçmiyor. Dokunuyor, yoluma devam ederim ben diyor. Bu da doğrudur. X eksenini kestiği noktaların apsisler toplamı ikidir. X eksenini kestiği noktalar şu noktalarda. Apsisler toplamını arıyoruz. Eksi üç, bir, dört bunlar apsisler. Şurası beş, beşten üç çıktı, iki kaldı. Bingo dedim, bu da doğrudur dedim. üç doğru bir yanlış da uğurluyoruz bu soruyu efendim. Sıradaki soruyu çağırıyoruz. Mantığı anladın mı? Şimdi çok kolay bir soru atayım önüne, sen bunu hünharca parçala. Parçala bu soruyu, elinde kalsın bu soru senin. Canını oku bu soru. Daha böyle gözünle çözersin sen bunu. Zaten göz, nereyle? Gözünle çözeceksin. Neyle göz çözeceksin? Gözünle derken hani kalem kağıt kullanmazsın anlamında. Yok mu sizin orada o tabir? Bizde var. Ya da şimdi uydurdum ben. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx çaktırma. Fonksiyonun grafiği verildi. Fx pardon fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların apsisler toplamını. Bakıyorum fonksiyon fonksiyon mudur? Bana verilen ne aynı mı? Bazen yaparlar o numarayı. X eksenini kestiği noktalara baktım. X eşittir eksi üç, x eşittir iki, x eşittir beş benim aradığım noktalar. Topla diyor bunları yedi. yediden üç çıktı dörttür. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Bu kadar da kolaydır dedim. Geldim sonraki sayfaya. Grafiği verilen fx fonksiyonuna göre fx eşittir sıfır denkleminin kökler toplamını. Şimdi fx mi verilmiş, fx verilmiş. Fx eşittir sıfır ne demekti hocam? Bu denklemin kökler toplamı demek fonksiyonun sıfırları demek. Fx eşittir sıfır demek söylemez bazen soruda dedim ya. Uyuma ben nesin? Dedim ya. Nedir? Bu noktaların Türkçe karşılığı neydi? Fonksiyonun sıfırları ya da x eksenini kestiği noktalar. Kestiği noktalar demekti Türkçe karşılığı. He, x eksenini kestiği noktalar o kadar da kolay mı hocam? Yani sorunun cismi ismi değişse de çözümü bu sorularda aynıdır. X'e eksi dört, x'e eksi iki, x'e bir verdim. X'e bir de kalktım dört verdim. Bunları toplayacağız. Bir dakika, toplarken şunları bir gönderelim. Şurada kaldı eksi bir. Toplamları eksi birdir dedim. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı A seçeneğine. Kolay gidiyoruz. Arada bir tane çatlatalım o zaman. Çatlatalım derken neyden kastediyorsun hocam? Grafiği verilen fx artı biri verdim ama dedim ki ben senden fx eşittir sıfır denkleminin kökler toplamının kaç olduğunu soruyorum. Hocam eksi bir, üç, beş toplamayacağız mı? Ay.
Bir düşün istersen. Hatırlıyor musun bunları nasıl çözüyorduk? Buradaki x'i burada yerine yazacağız. Mesela buranın koordinatını yaz diyordum. Yavaş yavaş grafik okuyoruz bence. Çünkü ben her seferinde bunları bu şekilde çözdüm sana. üçe sıfır noktası. Burası kaça kaç noktası? beşe sıfır noktası. Diyorum ki gel x yerine eksi bir yazalım. X yerine eksi bir yazınca f eksi bir artı bir eşittir. F kaç yapar? F sıfır yapar. Peki x yerine eksi bir verince cevap ne oluyormuş? sıfır. Elimizde bu var. sıfıra sıfır. Dursun bakalım. Kullanırız elbet. X'e üç verelim gel birlikte. X'e üç verince X'e üç verdim. Yanında artı biri var. Cevabımız F dört yaptı. F dördün cevabı ne olacak? sıfır olacak. O zaman dedim ki F dört eşittir sıfır. Oldu mu bu da? Oldu. Ne var hocam bunda? Devam bakalım gel. X'e gel bir de beş verelim. Ben nesin? Her şeyi de bana bırakıyorsun ha. Hiç kendin uğraşıyor mu? Ya çözsün hocam. Hatta çarpı iki yapayım da hızlı hızlı çözsün. Sen var ya sen köfte hor seni. Şimdi dedim ki burada x yerine beş verdim. beş verdim beş bir daha dedim. Eşittir F altı. Biliyorum ki x yerine beş verince cevap sıfır çıkıyor. Bu da tamamdır. O zaman her şey hazır. Baksana ben senden şunu istedim. Fx eşittir sıfır. Evet çıkıyor aynen. O zaman x kaça eşit? sıfıra eşit. Yaz. X sıfır olabilir. Denklemin kökleridir. Hangisinin? Fx eşittir sıfırın. Ben istedim ki senden fx sıfır çıksın. X yerine kaç yazmış abi? dört yazmış diyeceksin. X dört olduğunda. Fx eşittir sıfır ne zaman sıfır çıkıyor? X altı olduğunda diyeceksin. Yaz bakalım altı artı dört artı sıfırdan cevap eşittir ondur dedim. Vurdum cevabı ona. İşte dedim güzel bir soru çözdük. Şöyle bir kendimize geldik. Şimdi yorumla. Yorum sorusu. İki tane arka arkaya patlattım. Gelsin bakalım patlatma iki tane yorum sorumuz. Bitiriyoruz. Yukarıdaki grafiği verilen fonksiyon için tanım kümesi. Aa, tanıma geri döndük. Kaç tanesi doğrudur? Tanım kümesi. Eksi ikinin hizasından nerede bitirmişim? Artı altının hizasında. altı kapalı. Eksi iki açık. Bingo doğrusun. Açık kapalı. Açık açık kapalı doğru. Görüntü kümesi eksi üçe beş. Görüntü ne demekti ya görüntü? Hani y değerleri demekti. Bak görüntü kümesi buradan başlıyor burada bitiyor. Eksi üç açık artı beş kapalı. Eksi üç beş. Aa, yemezler. Kusura bakma sen hatalısın. Seni karaladım güzel arkadaşım. F fonksiyonunun sıfırları toplamı değeridir. Bir dakika bir dakika. F fonksiyonunun sıfırları demek ben biliyorum ki x eksenini kestiği noktaların toplamı demektir. Bakalım kaç tane var? Bir tane var. Fx eşittir sıfır olan sadece şu var. F bir eşittir sıfır var. O zaman o x'ler kaç tane? Bir tane. Toplamı kaç? bir. Baktım toplamı birdir diyorum. Doğru. Doğru. Bir sıkıntı yok. Y eşittir Fx eğrisi. Bu eğri beşe altı noktasından geçer. Bakalım görelim. beşe altı. Geçer mi?
Kaç kişi buna doğru dedi Allah aşkına? Kaç kişi doğru dedi? Bazen heyecandan, bazen bazen de sazanlıktan diyelim. Hani içten gelir sazanlık bazen. İlla şey <laughs> olması gerekmez. Kimler sazanlandı bu soruda? Delikanlı gibi söylesin. beşe altı diyorum. altıya beş demiyor ki. altıya beşten geçiyor halbuki. Yanlış. O zaman kaç tanesi doğru? İki tanesi doğrudur dedim. Vurdum cevabı. Dedim ki gelsin günün anlam ve önemine binaen son sorumuz. Güzel. Hatta sert. Hatta Ö S Y M sorar yazmam lazımdı. Yazmamışım. Çok güzel bir soruyla bitireceğiz. Noktayı koyacağız. Fx fonksiyonunun grafiği. Fx eşittir a denkleminde a büyük beş ise denklemin bir kökü vardır. Ne? A büyük beş. A dediğim yer y ekseni. beşten büyük olduğu yerler. Y ekseni burası. beşten büyük olduğu yerler buralar. Mesela burada dedim bu denklemin beşten büyük olduğu yerde denklemin bir kökü var mı yok mu? Denklemin kökü demek o noktadan geçiyor demektir. Şimdi fonksiyonun altı buraya doğru uzanıyor. Üstü buraya doğru uzanıyor. Ve A beşten büyükse eğer A, bu noktada sadece tek bir yerde kesişiyorlar. Mesela burası şu. A burası olsun beşten büyük. F A'nın cevabı atıyorum bunun da cevabı böyle sekize falan tekabül etsin. sekiz olan tek bir nokta var. F A değil o. X'in cevabı kaça eşit? A'ya eşit. Yanlış yazdım. A'ya gittik. Şurası X değeri aldık bir tane herhangi bir. Bir tane var. Bak kestiği nokta bir tane. Bu yüzden denklemin bir tane kökü vardır dedim. Devam ettim efendim. Bakalım. Fx eşittir A denkleminde eksi üç küçük A küçük beş ise denklemin iki kökü vardır. Bir dakika, denklemin iki kökü eksi üç küçük A küçük beş. Önce o aralığı bulmamız lazım. Kafaya göre hareket edemiyoruz buralarda arkadaşlar. Hemen o aralığı buluyorum. Eksi üç aralığı şurası oluyor. Şuradan şöyle devam ediyor. beş aralığı şurası oluyor. Y değerinden bahsediyor. Nereden anlıyorum? Çünkü Y tarafına yazmış. X'lere bakmıyorum bak, dikkat et. Denklemin iki kökü vardır bu aralıkta. Emin misin? Denklemin iki kökü var mı yok mu bulalım bakalım. Burada bir yerde bir sayı seç diyor Y'ye. Seçtim hocam burası. Burada grafiği sadece iki noktada kesersen iki tane değerin olur. üç noktada kesersen üç değerin, dört noktada kesersen dört değerin olur. Diyelim ki A değeri burası. Burada kestim fonksiyonu. Burada kestim, burada, burada kestim. üç farklı kökü vardır bu aralıkta seçtiğimiz bir sayı için. Bak gerçekten bir, iki, üç. Nerede seçersen seç bu aralıkta bir, iki, üç. üç farklı noktada keser durursun sadece. O zaman iki değil üç olacak dedim. Bu maddeyi eledim. Yalnız gerçekten sert bir yorum sorusu. Birazcık bizi yoracak demiştim. Bak terledim birazcık. Fx eşittir A denkleminin üç farklı kökü varsa. Evet az önce gösterdin ya hocam. A'nın alabileceği tam sayı <laughs> değerleri toplamı yedidir. Şimdi bir dakika. Bu fonksiyon buradan böyle devam ediyor. Nereye kadar gittiklerini çizersen çok daha rahat edersin. Buradan böyle devam ediyor. Şimdi burada bir yerde kesersem bir tane kökü vardır. Burada bir yerde kesersem bir tane vardır.
Eksi üçün biraz üstünden kestiğim an bir, iki, üç farklı noktada keser. üç farklı, üç farklı, üç farklı, üç farklı ta ki beşin hizasına kadar. Demek ki ben bu aralıkta bir yerde kesmem gerekiyor. Gösterebiliyor muyum? Güzel. Bu aralıkta eksi üçte kesersen olmaz ama eksi ikide kesersen üç farklı noktada kesersin. Ya da eksi birde dikkat et, eksi birin hizasında grafiği üç farklı noktada kesiyorsun. sıfırda bir, iki, üç farklı noktada kesiyorsun. birde keza aynı, ikide keza aynı, üçte aynı, dörtte aynı, beşi kullanamam. beşte kesersem tek bir noktada keserim. Pardon, iki farklı noktada keserim. Ben diyorum ki üç farklı kökü olması gerekiyor diyor. E biz A yerine bu tam sayıları yazabiliriz. Bunların da toplamı isteniyor bizden. Bunlar gitti. dört, üç daha yedi. Bence en kritik noktası buydu. üç de doğrudur. Yalnız bir diyenler elendi. bir ve üç diyenler doğrudur dedim. Vurdum cevabı, dedim ki gönder gelmesin gitsin. yirmi dördüncü yirmi beşinci föyü çözülüyor. Yalnız dediğim gibi çok kritik sayfalara geldik arkadaşlar. İleriye dönük yatırımlar yapacağız şimdi. Evet, fonksiyonları öğrendin sen. Bileşkesini öğrendin, tersini öğrendin, sorularını çözdün, özelliklerini öğrendin. Ama önemli nokta onların grafiklerini öğrenmekte. Biz yirmi dördüncü yirmi beşinci yirmi beşinci sayfa şöyle bir şey sayfa. Bunu bitiriyorsun. Bunlar bittikten sonra artık çok kritik. Artan azalan fonksiyon. Abi direkt türev bu, türev. Artan azalanlık türevle alakalı. Artan azalanlıkta hatta bir sayfa değil iki sayfa testimiz var. Bunları bitiriyorsun. Bitireceğiz. Şimdi değil. Ardından ortalama değişim hızı. Çaktırma, türevin tanımıdır o. Onu bitireceğiz ki arkasından çok sağlam güzel testler geliyor. Onları bitireceğiz. Efendim bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki gün yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakınız. A Y T matematik ihmale gelmez. Gün gün çalış, ufak adımlar at ama yıl sonu geldiğinde, sınav günü geldiğinde o attığımız kocaman bir adım olacak. O adım üniversitenin kapısından zrank diye giren adım olacak inşallah. Hoş kalın, hoşça kalın.